Endaresi döndüm yar, gelir diye oldum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Hı hı hım da hı hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hı hım da hı hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Endaresi ben düştüm, bakışına ben düştüm. Ne çaresiz başım var, hayırsız yere düştüm. Çaresiz başım var, hayırsız yere düştüm. Endaresi döndüm yar, gelir diye oldum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Hım hım da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Ve şey söyleyeceğim. Şey, dünyanın bütün sabahları. Şey, bir dakika. Dünyanın bütün sabahları çekip gitti senle beraber. Aklımın saatleri durdu öyle, bulursun yeter. Ölüyor kalbim her gün ağır ağır. Çok sevip de ayrılınca yanıyor içim, yanıyor cayır cayır. Her, her iki yanda hala dünyanın bütün sabahları çekip gitti senle beraber. Aklımın saatleri durdu öyle, bulursun yeter. Tatlı, tatlı, tatlı bir ya, tatlı, tatlı, tatlı bir. Ben kardeşimi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar. Öğrenci arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Etkinliğimize küçük bir değişiklikle devam ediyoruz. Down sendromunda cinsel gelişim ve eğitimini bize anlatmak üzere yardımcı doçent doktor Ayten Düzkanter'i e, sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, son günlerde e, belki gören olmuştur, tekrar olacak ama e, bir küçük e, video paylaşımı var Face'te. Benim çok hoşuma gitti. E, onunla izninizle başlamak istiyorum.
모르는 아저씨가 예은아 깎아 먹으러 가자 이러면 안 돼요 해야지. 안 돼요. 옳지. 그럼 아이스크림 먹으러 가자 하면 안 돼요. 안 돼요. 그럼 수영하러 갈래? 이러면 안 돼요. 안 돼요. 누가 안 돼요야. 모르는 아저씨가 그러면 알았어? 응? 다시 예은아 아저씨랑 깎아 먹으러 갈래? 이러면 안 돼요. 안 돼요. 다시 모르는 아저씨가 예은아 깎아 먹으러 가자 하면 안 돼요. 그럼 아이스크림 먹으러 가자 하면 안 돼요. 그럼 수영하러 갈래? 네. 안 돼요. 안 돼요. 옳지. 저리 가요. 저리 가요. 가 이래. 오이 오이 이래 디비가.
Evet. Birazdan e, bir miktar daha anlam yükleyeceğiz üstüne. Evet, komik bir video. Bir annenin e, küçük bir kıza e, kandırılmayla başa çıkma e, için e, yaptığı bir karşılıklı sözel etkileşime dayalı bir oyun. E, zaman zaman sesini bir erkeğin sesine benzeterek işte benimle havuza gitmek ister misin diyor. O da tamam süper olur diyor. Hayır öyle demeyeceksin. Hayır gelmem demen lazım diye e, öğretme çabalarını görüyoruz. E, bizim ülkemizde e, baktığımızda konu başlığı biraz dokunulmaz başlıklardan birisi olarak görünüyor. E, ama biraz önce İbrahim Hocam'ın da söylediği gibi çocuklar pek çok şeyi çok erken dönemde öğrendiklerinde e, akıcı biçimde kendilerini savunmak için kullanabiliyorlar. Dolayısıyla e, biz de eğer bu konuda e, yeteri kadar eğitim başlatabilirsek herhalde e, bizim annelerimize de benzer e, görüntüleri oluşturabiliriz diye düşünüyorum.
Ee, cinsel gelişim ve e, cinsiyet eğitimi e, bir eğitimci konusu olarak genelde görülmüyor biliyorsunuz. E, daha çok bu tür konular e, sağlıkçıların e, ebeveynlere ya da e, öğrencilere bilgi aktardığı konular içerisinde yer alıyor. Fakat e, e, cinsel e, gelişim aynı zamanda bir gelişim alanı. E, dolayısıyla da e, eğer eğitimciysek e, bütün gelişim alanlarında çocuğu bir bütün halinde var etmeye ve paralel gelişim alanları yaratmaya çalışıyorsak e, bu da e, bir parça eğitimin e, içine girer. Tabii eğitimin içine alınabilmesi için öncelikle e, belki bir gözden geçirilip neyin ne zaman öğretilmesi gerektiğinin karara bağlanması gerekiyor. Bu bağlamda biz üniversite olarak şanslı bir üniversiteyiz. E, çünkü üniversitede özel eğitim bölümü e, Zihin Engelliler Öğretmenliği programında e, cinsel gelişim ve e, cinsiyet eğitimi e, bir seçmeli ders olarak e, kabul edildi ve e, yaklaşık beş yıldır e, öğrencilerimiz bu konuda da yetişiyorlar. Dolayısıyla mezun olan öğretmenlerimiz de çocuklara hem e, cinsel eğitimi hem de tacizden korunma eğitimini verebilecek yeterlilikte e, mezun oluyorlar. E, bu sevindirici durumu sizle bir paylaşayım istedim açıkçası. Şimdi e, öncelikle şu konuda bir anlaşmayla hemen işe başlayalım. Bizim çocuklarımız özel çocuklar mı? Evet. Peki özel çocuklarımız bazı şeyleri özel düzenlemelerle mi öğreniyorlar? Özel düzenleme yapmasak olur mu? Olmaz, değil mi? Demek ki bazı e, girdileri sistematik bir biçime dönüştürmek ve onlara e, özel eğitimin içinde sunmamız gerekiyor. Dolayısıyla da bu anlaşmayla e, söze başlamak gerek. Çünkü e, halen e, cinsel eğitim verilmeli mi, verilmemeli mi e, gibi tartışmalar e, süre gidiyor. Ama ben e, bu eğitimin de diğer gelişim alanlarını destekleyen eğitimler gibi verilmesi yanından bakıyorum ve e, sunumumu da hep bu bakış açısıyla sürdüreceğim açıkçası. E, hep söylüyoruz, insan yavrusu e, diğer canlıların yavruları gibi türüne özgü donanımlarla hazır doğmuyor. E, mesela bir tay doğduğu zaman e, yarım saat sonra annesinin yanında yürüyüp onunla birlikte neredeyse tıkıdık tıkıdık yürüyüp onun her yaptığını yapabilecek yeterlikte e, olduğunu göstermeye başlıyor. Ama insan yavrusu insana özgü bazı nitelikleri eğitimle kazanıyor. İyi insan olma, doğru davranma, güzel davranışlar edinme hep eğitimle ona verilmesi gerekiyor. Dolayısıyla da e,
Biz çocuğu ele aldığımızda bütün gelişim alanları e, bağlamında ele alıp her bir gelişim alanı için ayrı ayrı yapılandırılmış eğitim fırsatları ya da öğrenme fırsatları diyelim, eğitim olanağı yaratıyoruz. Ee, şimdi fiziksel e, gelişim e, en önemlisi, çünkü çocuğun gö- e, görsel e, algısına dayalı olarak yürümesi gecikiyorsa hemen fark ediyoruz. Ya da bir e, vücudunun bir parçasını kullanamıyorsa hemen fark ediyoruz. Ee, yine aynı şekilde zihin gelişiminde bir takım şeyleri zor öğreniyorsa yine hemen fark ediyoruz ve bunlar için çare arayışına giriyoruz. Duygusal gelişimi e, hakeza öyle, içine kapanıksa, bir türlü sosyalleşemiyorsa bu bizim çabucak dikkatimizi çekiyor. Ee, bir başka boyutu sosyal gelişim içinde dil e, becerileri de olan gelişim alanı. Orada da bir sorun varsa, konuşamıyorsa ya da konuştuğu anlaşılmıyorsa bu da çok çabuk dikkatimizi çekiyor ve hemen ne yapıyoruz? Bir arayış içerisine giriyoruz. Peki acaba şimdiye kadar hiç düşündük mü? Bu çocuk e, gelişim alanlarından biri olan cinsel gelişimi de yolunda gidiyor mu? Ya da bu gelişim alanına ilişkin bilmesi ya da öğrenmesi gerekenleri zamanında öğreniyor mu? Buna ilişkin düşündük mü? Evet, genelde düşünmüyoruz. Ee, dolayısıyla e, biz şöyle düşünüyoruz. Bilişsel gelişim alanı var, fiziksel, sosyal, duygusal gelişim alanı. Bu gelişim alanlarıyla di-, bu ge-, diğer gelişim alanını kapatıyoruz. Diğerlerinde yeteri kadar çaba gösteriyoruz. Ama bunu burada unutuyoruz ya da unutmayı tercih ediyoruz ya da ne yapacağımızı bilmediğimiz için bunu burada örtülüyoruz. Ne zamana kadar? Ne zamana kadar?
Sona kadar.
Evet, bu burada doğru durmayıp diğer gelişim alanlarını bir şekilde etkilemeye başlayıncaya kadar. Çünkü bu burada doğru durmaz. Bunu ittirir, bunu ittirir, bunu ittirir. Dolayısıyla bir etki yaratmaya başladığında, ki genellikle bu etki olumsuzdur. Yani, e, cinsel yönelimli uygun olmayan davranışlar, e, oluşturmaya başladığında şimdi ne yapacağız oluyoruz. Ama tabii ki, e, diğer gelişim alanlarının nasıl ki eğitimi erken dönemde başlıyor. Biraz önce çok güzel örneklerini izlediniz. İletişimin, etkileşimin, e, ya da, e, paylaşımın, her şeyin öğrenmesi en erken dönemde gerçekleşiyor. Ama biz o dönemde görmüyoruz, göremiyoruz ya da ne yapacağımızı bilemiyoruz, örtülüyoruz.
Karşımıza bir sorun olarak çıkıncaya kadar. İşte benim amacım bu programda sorun olarak ortaya çıkmadan önce bir gelişim alanının e, ilişkili davranışları nelerse onları öğretmek ve e, bunun her zaman bir sorun alan olarak algılanmasını engellemek. Şimdi e, diğer gelişim alanlarını destekleme e, diye bir terminolojimiz var. Mesela farklı gelişim alanlarında eğer bir gelişimsel yetersizlik algısı oluşmuşsa bizde o gelişim alanlarını destekleme ifadesini çok rahat kullanıyoruz, değil mi? Fiziksel gelişimini destekleyelim, bilişsel gelişimini destekleyelim, sosyal gelişimini destekleyelim. Nasıl geliyor kulağa? Çok alıştığımız bir terminoloji. Peki cinsel gelişimi destekleyelim. Evet. Ee, orada <laughs> orada öyle bir kalıyoruz. Çünkü kulağımız bu e, ifadeye hiç aşina değil. Ama e, şimdi diğer gelişim alanlarına bakarsanız bakın her birisinin birer uzmanlık alanı var. Değil mi? Yani çocuğunuzun eğer e, fiziksel e, vücudunun bir parçasını kullanmama ile ilgili sorunu varsa bir uzmanı var. Oraya gidiyorsunuz. Kim o uzman? Fizyoterapistimiz var. Bilişsel gelişim alanında bir, bir miktar geriliği varsa gene birine gidiyoruz. Kime gidiyoruz? Özel eğitimcimiz var. Yine aynı şekilde e, sosyal gelişimin a, alt yapısında e, etkileşim, iletişim ya da dil, alıcı ya da ifade edici dil boyutunda bir sorunu varsa uzmanımız var mı? Var. Ee, yine e, Anadolu Üniversitesi'nin ilklerinden birisi bir konuşma terapisti yetiştirme yerimiz var biliyorsunuz, Dilkom diye. Dolayısıyla konuşma terapistlerimiz var artık. Alan uzmanılar ve dil çalışıyorlar. E, e, duygusal bağlamda biraz e, şeyse gülünecek yerde ağlıyor, ağlanacak yerde gülüyor ya da etkileşime bir türlü e, başlatamıyorsa bununla ilgili e, uzmanımız var mı? Tabii ki var, psikologlarımız var. Ya da daha ağır düzeyde bir nedenle etkileşim sürdüremiyorsa psikiyatristlerimizle birlikte psikologlarımız ha- e, hareket ediyorlar. Dolayısıyla uzmanımız var. Peki çocuğun cinsel gelişimi yolunda gitmiyorsa kim var o zaman? İşte e, bu konuyla ilgili bir uzmanlık alanı bile oluşmamış. Dolayısıyla biz özel eğitimciler, ben de özel eğitim öğretmeniyim aynı zamanda. E, bu açığın kapatılması bağlamında tabii ki ileride bir uzmanlık alanı olur.
E, bu konuda da çok spesifik e, çalışan e, akademisyen arkadaşlarımız olacaktır mutlaka. Ama o zamana kadar bir özel eğitim öğretmeni olarak bizim başımıza gelenler bu konuda bir şey yapılması gerektiğine yönlendirdi. Ben öncelikle öğretmen olarak işe başladığımda e, iki iki buçuk yaşında aldığım çocuklar durduğu yerde durmadılar. yirmi iki yirmi beş yaşlarına geldiler ve bir takım farklı e, öğrenme gereksinimleri ortaya çıktı. Aynı sizin dediğiniz gibi, peki ben kime gideceğim dedim ve gidecek kimseyi bulamadım. O zaman e, buradan işte durumdan görev çıkarma gibi e, düşünebilirsiniz. O zaman biz özel eğitimciler, madem ki bütün gelişim alanlarını paralel götürmeye çalışıyoruz, o halde neden bu alanda da ailelerin eğitimini, çocuğun eğitimini bir parça planlayamayalım dedim. Bu fikirle yola çıktığımda da planlama için neler yapmam gerektiğini araştırdım. Ee, öncelikle neler yapmam gerekenlerden bir tanesi cinsel eğitim gerekli mi, ne gerek var algısının kırılmasıyla ilgiliydi. İnanın çok e, kolay olmadı. E, özellikle çocukların cinsel gelişiminin takibi ve bazı cinsellikle ilgili davranışların öğretimini yapmaya e, çalışacağız e, dediğimde e, başka neler öğretiyorsunuz hocam diyen böyle yarı anlamlı ya da tam anlamlı sözcükler de duydum. Ama yavaş yavaş pes etmedik. Ee, bunun da bir gelişimsel alan olduğunu, dolayısıyla diğer gelişim alanlarında